Abdullah sen söylemedin ama sence nasıl bir lig yarışı izleyeceğiz? Fenerbahçe
Ya şimdi ben düşüncelerimi söylersem arkadaşlar çok şey oldu yani rahatsız olurlar.
öyle. Söyle söyle.
Ama bu bir gerçek.
Söyle.
Şundan emin olun bakın. Şundan emin olun. Her Fenerbahçe'nin içinde şöyle bir kurt var böyle kemiriyor mu? Acaba lan yine mi?
Kesinlikle.
Galatasaray geliyor. Galatasaray ya diyor ki tam şampiyon olacağız şu Galatasaray prime sezonunu yine açtı. Bunları söylüyor yani. İçten içten söylüyor bunu. Bu yadsınamaz bir gerçek. Hangi Fenerbahçe'de sonra en holigan, en bilinçli, en seyretmeyen Fenerbahçe dahi bunu söylüyor. Galatasaray biliyor yani. Açtığı zaman modu Nitro'yu açarsa gider, alır gider. O yüzden ben gerçekten bunu taraftar olarak duygusal tabii ki söylüyorum. Yani subjektif olduğumu inkar etmiyorum. Ama bu da bir gerçek.
Söylemiyorum diyeceksin sen. Çok büyük fake yedim.
Yani bunun subjektif olduğunu, yani tamam subjektifim. Onda bir şey yok ama benden ötede bir objektif var.
Hı hı.
Bir Galatasaray gerçeği var kardeşim. Bunu kimse inkar edemez.
Peki bir şey Peki bir şey soracağım. Şu anların kaydedilmesini istiyorum. Şu an kayıtlıyız zaten canlı yayındayız da.
Evet.
Sana şöyle bir soru soruyorum. Subjektif olarak cevap ver. Sene sonu olduğumuzda, sezon sonunda. Sen tabii Galatasaray şampiyon olacak diyorsun. Şu anki başa baş giden Fenerbahçe ile puan farkı kaç olur?
Evet.
Kaç puan farklı Galatasaray şampiyon olur? Sen Galatasaray şampiyon olacak dediğin için diyorum.
Ben şöyle söylüyorum. 20. haftadan sonra Galatasaray çok rahatlayacak. 20. haftadan sonra rahatlayacak. Yani 10-12 puan farkla şampiyonuz. Hiç rahat rahat.
12 puan fark diyorsun.
12. Hatta 88'e 76 falan diyorum ben. Çok rahat.
Murat çok iddialı değil mi?
Tertemiz. <laughs> 88'e 76.
Fazla iddialı. Ben bu cümleyi kurmazdım canlı yayında mesela.
Bak İlhami bunları kayıt altına alıyor.
Evet.
Bakın kim alırsa alsın. Ben diyorum ki tamam subjektifim ama bir Galatasaray gerçeği var.
Bence en fazla 4-5 puanlık bir fark olacak iki takım arasında. Yani liderle ikinci arasında 4-5 puanlık bir fark olur.
Yani
Fazlası olmaz.
bana sanki Fenerbahçe küçümsüyorsun gibi geldi ya.
Fenerbahçe'yi küçümsemiyorum. Galatasaray'ın büyüklüğünün farkındayım diyelim daha iyi.
Tamamdır. Şimdi bu konuda eklemek isteyen bir şey var mı? Dinliyorum.
Şunu söylemek istiyorum. Bak şimdi Fenerbahçeliler toplanmış büyük bir saldırı altındayım. Galatasaray camiasına söylüyorum bakın. Gerek de yok. Biz zaten sahada cevap vereceğiz. 24 Aralık ve 29 Aralık'ta göreceğiz. Türkiye'de ve Suudi Arabistan'da tak tak tak.
Bunları söylemek zorundayım. Şimdi Abdullah Bey'i bir masaja götürelim. <laughs> Rahatlasın demiş. Fazla gergin.
Papatya çayını içiyorum.
Adam Katar'da 5 yıldızlı otellerde neler yaptı?
Papatya çayından bahsettik.
Papatya çayına İsmail Kartal'ın ihtiyacı var. Benim değil kardeşim.
Şimdi aslında İsmail Kartal'ı söyledin.
İsmail Kartal.
Gergin diyorsun ha İsmail Kartal.
Evet. Bence taraftarlar şu an yorumda yazıyorlar. Onları teknik direktörlerine götürsünler, bana değil. Masaja götürsünler. Ya o gerginlik onlarda. Çünkü bir patlasa gidecek. Gidecek.
Şimdi geçiyorum <laughs> Samsunspor maçına, yoksa ortalık karışık bir vaziyet alanı olayı olacak.
Geçelim.
Diyor ki Abdullah Bey içtiğinden bize ikram ederse sevinirim. Bu neyin kafası? Yani izleyicilerimiz tabii başımızın üstünde yeri var. Ama tabii yorumları da okumak zorundayım. Samsunspor Beşiktaş <laughs> maçı.